Evet değerli çiftçilerimiz, herkese merhabalar. Bugün Afyon'dayız. Müdürüm, öncelikle sizi tanıyalım. İsminiz nedir ve şu an biz neredeyiz?
Mustafa Çelik'ten Afyon Yem Sanayi'nin genel müdürüyüm. Ziraat mühendisiyim, zooteknistim, hayvan beslemeciyim. Hayvan beslemeci olduğumuz için bitki besleme ve toprak beslemeden başlıyor bütün işlerimiz.
Evet.
Hani dolayısıyla iyi çeşit, iyi besin içeren kaliteli ürün yetiştirmeye çalışıyoruz.
Teşekkürler. Müdürüm, Afyon Yem olarak şu anda hayvan kapasitemiz nedir? Sağmal mı, besim mi yapıyoruz ve bu hayvanları beslemek için ne kadar bir alanda ekim yapıyoruz?
Biz besi yapmıyoruz. 700 baş sağmal işletmemiz var. 1250 baş kapasitemiz var. Orayı doldurmaya çalışıyoruz.
Evet.
Tamamıyla kaba yemleri kendimiz karşılıyoruz. Dışarıdan almıyoruz. Ve kaba yemlerimizi de dışarıya da satış yapıyoruz. Tabii bu kalitemizden dolayı en iyi fiyatta dışarıya satış yaptığımız daha fazla.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum müdürüm. Gerçekten de değerli çiftçilerimiz, Afyon Yem bölgede özellikle Afyon ve çevre illerde gözde işletme olmakla beraber müdürümüzün sayesinde çok kaliteli kaba yemler yetişmektedir. Biz geçen yıl Syngenta olarak kendileriyle görüşme yaptığımızda kıraç arazilere yağlık ayçiçeği çeşitlerimizi önerisinde bulunduk. Ve aslında bir 100 ila 200 dekar arasında bir deneme yapacaktık. Fakat müdürüm sağ olsun bir 750 dekar bir bizim Syngenta'nın Alcantara çeşitimizi ekti. Şu anda arkasında bulunmuş olduğumuz çeşit bizim Syngenta'nın Alcantara, tamamen kıraç. Müdürüm, yani sizin Alcantara yağlık ayçiçeği çeşitlerine yapmış olduğunuz tarımsal uygulama ekimden bu yana neler yaptınız? Yani kıraç, yani tamamen sulama yapmadınız fakat herhangi bir gübre verdiniz mi? Ekimde ne kullandınız? Onun hakkında bilgi alalım biraz.
Biz mısır ekim alanlarımızı pivotla suladığımız için pivotun dışında kalan yerleri sulama imkanımız olmuyor bizim.
Evet.
Hani bu nedenle orayı da genelde arpa, buğday gibi kıraca uygun çeşitler ekiyoruz.
Hububat. Evet.
Yani dolayısıyla bu sene bir 100 dekarda bir ayçiçeğini düşündük. Fakat geçtiğimiz yıl çok kurak geçmesi nedeniyle ürün rekoltesi çok düşük çıktı. Hani bu nedenle risk alarak ve sizlere güvenerek bu şekilde 100 dekarlık oranı 750 dekara, belki de 800 dekara yakın bir şekilde artırdık.
Evet.
Çünkü aynı zamanda bizim kaba yem yetiştiriciliği yanında endüstriyel manada ürün yetiştirmemiz gerekiyor. Para kazanmamız gerekiyor.
Evet.
Yani bu nedenle ileri Ve iyi tarım uygulamaları yaparak en doğru şeyleri yapmamız gerekiyor. Ekim'den itibaren biz toprak işlemeyle beraber 10 kilo dekara organomineral verdik.
Evet.
Bunun haricinde herhangi bir şey yapmadık. Sadece ot ilacıyla beraber bitki besinin elementleri takviyesi yaptık.
Tamam.
Megafol ve Yildon, yani dekara 200'er gram verdik ot ilacıyla beraber.
Hı hı.
Bunun haricinde herhangi bir uygulamamız olmadı.
Anladım. Evet, değerli izleyenler, şu an görüyorsunuz herhangi bir şekilde üstten herhangi bir çapa yapılmadı, sulama yapılmadı ve kimyasal bir makro gübre verilmedi. Ve yağlık ayçiçeğimizin boyları yaklaşık olarak 1,5-2 metre civarında, tabla yapısı genel olarak tarla genelinde çekecek Hüseyin yukarıdan. Tarla geneli çok güzel. Biz bugün genel olarak Afyon Yem'in 750 dekar ayçiçeğini gezdik ve ortalamada bir 300 kilogram üzerinde verim bekliyoruz. Bu yılın da iyi gitmesi ve çeşidinin genetik özelliğiyle birlikte bereketli bir sezon geçirmenizi temenni ediyoruz. Sizin var mı diyeceğiniz başkan müdürüm?
Teşekkür ederim. İnşallah iyi bir sezon geçiririz. Sadece ayçiçekte değil, mısır ve diğer ürünlerimizde iyi bir rekolte ve kaliteli bir sonuç alırız inşallah. Hep beraber kazanırız inşallah.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.